City of the Dead HD. Sizi hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Bizim bu amcayla ve Pogo Stick'le. Sesi açık tutun. Yavaş gidin ve eğlenin. Oldukça bereketli. O zaman Noel Baba'yı seçiyoruz. Ho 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 diye. Wait for screen. Neyin screen'i lan? Bakalım ölülerin şehri. Ah canım benim ya. Sen daha. Ne screen'i lan bu? Screen mi kalmış arkadaş? Devam et. Güzel. Abi screen'i kalmamış. Karanlık bu. Bekle. Wait for screen. Ulan herif ölmüş anasını satayım. Garibana bak. Ay canım kıyamam ya. Vallahi. Hop. Olmadı. İlerleyelim. Oh karanlık oldu. Şunu oku. Eğer bunu okuyabiliyorsan Silent Street'e git bilmem ne dedi. Gitmeye çalışıyorum da çok karanlık lan. Anasını satayım. Şunu oku. Ne oldu? Gittik. <laughs> Bunu okuyalım. Tamam. Bir tane walkie talkie bulmamız lazım dedi. Oha ne oldu lan? Oha lan kendi kendilerini. Al! Al paramparça olun. Al! Sizi ezeceğim. Night Cinema. Sinemaya gittik. Hediye! Hediyelerim düşmesin. Walkie talkie de aldık. Tamam. Aa, pili yokmuş. Aa! Oğlum biz niye sürüyoruz hala bu gerizekalı şeyi? Neymiş? Aa, bateri yok. Bir markete gidelim diyor. Ama hiçbir umut yok. Hiçbir umut olmadığı için de gerizekalı gibi sür. Ulan ne yapıyorsun Noel Baba ya? Aslanım götün kalkmış senin. Evet. Burada olmanın çok tehlikeli olduğunu biliyorsun diyor. Biliyorsun değil mi diyor. Evet anasını karpuz. Ana! Öldük lan. Anasını satayım. Mezbahadan. Olsun. Olsun. Oha. Oha. Bayağı tehlikeli alanmış. Geç abi geç, hızlı geç abi. Şu tehlikeli bölgeye geçeceğim. Hadi. Yardır abi. Ama sikerim walkie talkie'ni. Abicim ne oluyor anasını satayım? Fantezi yapmayın şurada ya. Yılbaşı yılbaşı. Ne şeymiş ya. Gel gel. Al abi. Anasını satayım o yoldan nasıl sapıp yukarı çıktı? Gel bakayım şimdi aga. Çocukları kurban edeyim bari. Tamam abi. Güzel markete girdik. Yavaş git abi. Yavaş git yavaş git. Şimdi. Anasını satayım öldük yine ya. Bunun olmaz. Başka bir şey seçelim. Şunu seçelim. <laughs> Hey! Gel bakalım. Hoppa. Abi benim adamım ya. Bakar mısın? Hıza gel. Hıza gel. Oha! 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 Helal olsun lan. Hala sürebiliyor muyuz? Oha! Anasını satayım. Kalbimiz gitti lan. Ya şu zombiler çok fena. Şimdi şu zombiye geldiğimiz zaman ne yapayım? Şöyle durayım mı lan? Hoppa ha! O siktir. Kol gitti anasını satayım. Ama bir bölümü geçemiyoruz ya. Garibanlığa bak. <laughs> Ay. Ha bunu zıplayabiliyorduk değil mi? Oy. Oğlum ezemedik lan. Allah bir tuhaflık var bu bölümde ama ben çözemedim. Vallahi çözemedim, billahi çözemedim. Markete girdik arkadaşlar. Şimdi şurası önemli. Aa! Sikeceğim. Ah tamam dur. Aa, bu etler tehlikeliymiş. Lan bunlar parçalanmıyor. Metalden mi bunların hepsi? Oha nereye geldik lan? Vay anasını. Bir şeyler oluyor ama. Aa. Aa pil bulduk lan. Güzel. Oo sevindim. Hala şeydesin. Hayattasın. Shop'tan bir şeyler yap dedi. Bilmem ne. Çıkalım abi. Abi bunları niye taşıyoruz? Taşımayın ha. Oh! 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 Ne oldu lan? Lan insaf ya. Vallahi. Abi kendi kendine gitti araç ya. Ben bölüm oynamıyorum. Far Cry 3. Tamam. İnsanlığın şeyi nedir? Tanımı. Ya şey çılgınlığın tanımı nedir filan dedi deliliğin. Heh. Tamam bu da Vaas kardeşimiz. Bizi aşağı gitti. Orada fuck you yaptık. Batuhan'la hatırlayacağınız üzere. Evet yavaş yavaş gittik. Buradaki herif o take down yaptı. İndirdi. Sonra herif secdeye vardı tabii efendim. Şehadet edip öldü. Müslüman olarak bir şehit olarak geberdi. Gebersin anasını satayım tipe bak. Aha. O. Press to heal. Heal'ımızı da yaptık. Yaramızı da sardık arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Chopper. Ah kolu koptu. Silah alamıyor muyuz? F'ye basılı tutsam. Hiç boka yaramadı. Ah! Far Cry diyorsun da ansatayım. Ginger'la geziyorsun. Slow down. Yavaşladım. Mayın var lan. Oo. Bozuka indir. İndiremedi lan herif bizi. Gariban. Ondan sonra üzüntüden çömeldi herif aşağıya. Bye bye. Aha ben de düştüm. Ha siktir. Ha tamam güzel. Ne oldu aga? Oğlum ilerleyemiyorum lan. Hay sikeceğim ya. Ne suymuş arkadaş. İlerle. Hadi. Çekelim. Heh. Şimdi. Şimdi buraya geleceğiz. Ah siktir. Oğlum nasıl öldüm lan? Hadi bırak bırak. Tut şu helikopteri. <laughs> Olmadı lan. Vaz. Hadi bay bay. İt beni. Bış. Ulan kol bırakmadın gerizekalı. Ben o kolsuz nasıl tutacağım? Dış. Hareket edince demek ki öyle olmuş. Oğlum çok iyi ya. Hoppa fırladık hemen yukarı. Çok iyi. Ah! Çok iyi indirdik herifi ya. Abi çok çok sağlam. Heal'la! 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 Güzel. Abi <laughs> senin kolun çıkmaya mahkum arkadaş. Hop. Güzel. Oh su. Oh siktir. Nasıl diyeyim? Oğlum suyun içinde neden böyle bir şey var? Çok enteresan. Yok hareket etmeyeyim abi. Hareket edince kol bacak göt gidiyor yani. Don't move till you're in the cave. Hop. Güzel. Kaç kişi ölmüş lan? Yazık. AMK. Hoppa. Oğlum helal olsun lan. Ha siktir. Adam kendi kendi koluna oturdu lan. Ah heal yap. Heal yap aga.
Bu olaydan hadi. Hoppa, senin kol yine gitti aga. Kafa da gitti bu sefer. Of. Atla. Ana. Gel bakalım. Güzel. Hoppa, güzel sıçradın. Ah, slow down. Aynen. Oy, kurtardık götü. Hadi bay bay. Uf. Oy, bacak gitti. Yakala. Yakaladım. Vallahi yakaladım. Hadi. Hop. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş git abi. Oo, çok iyi gidiyoruz lan. Oğlum helikopter mükemmel bir şeymiş. Baksana şu. Hadi. Düşme! Aa, kazandık. Baya güzel. Think fast. Hızlı düşün. Ha? Ne kadar? Müthiş abi. Güzel. Hop. Güzel. Hop, tutundum. Hadi. Hadi abi. Hadi abi. Geçebilirim. Nasıl öldüm lan? Ölmedim. Öldün diyor da ölmedim yani. Hadi. Hadi. Ah, yapabilirsin be oğlum. Al işte. Gerizekalı. Of, çok kötü ölüyor lan herif. Al. Seni intihar... Asiktir. Ah be, bak bak şimdi yapacaktım onu. Hoppa! Oğlum çok zor lan. Bak şimdi bu herifi iteceğim. Bir. Sonra abi yapamıyorum. Bir. Şöyle. Ah! Sikeceğim. Oğlum direkt içine yatıyoruz anasını satayım. Hoppa. Çok güzel. Ya ne sevimlisi. At kendini Berk. Oo, geçtim. Aa, burada bir şey oluyor lan. Toplar çıkıyor.